Ah be. 40 Sky da pek bir şey ya.
Helalsin oğlum sen. Oğlum çok iyi bu arada bitirişi falanmıştı. Boş yapma ya.
Harbi iyiymiş bu arada.
Abi <laughs> ilk defa şey gören insan gibi lan, para gören.
Ama kanka bana göre bak, bu benim fikrim. 2023 daha güzel bundan.
Tamam kardeşim. Tamam, gördüm. Tamam.
Çanta yolda.
At bana bir çanta.
Var mı bana alan?
Nice helal.
Oğlum piklemeyin siz.
Çalın. Yani dönüyorlar dönüyorlar. Ya oğlum bunun parlaması da çok kötü.
Bir düşman kaldı.
Altına geç. Y'ye basınca bir şey oluyor mu? Lan aynısını Yiğit de yaptı işte ama A side. Helal oğlum.
Beşte A'da düştü.
Helal oğlum.
Tara duvarı tara duvarı tara.
İsmet için.
Savunucular kazandı.
Elinize sağlık beyler, hadi görüşürüz, Allah'a emanet.
Hadi bay bay.
Tik oynayak ya.
Bu arada Musty ile ben bir bahse girmiştim. Musti'nin bana 2000 KP sözü vardı. Musty ne zaman alacaksın?
İstediğini al kanka, istediğini.
Valla.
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 Sevindi amına koyayım, sevindi.
Çocuk harbi sevindi amına koyayım. Vah garibim.
Sabah.
Valla.
Valla.
Valla mı?
Valla mı? Valla.
Dolduruyorum.
Baba bunlar bizi domaltacak. Amına koyayım, smoke içindeyim. Lan oğlum. Yokluk ya.
Oğlum bir tek at.
İşte geliyor özel harekat. Ne diyorsun?
Oy.
Lan
Champions'a.
Oğlum bu çocuk niye gariban gibi seviniyor amına koyayım?
oğlum öyle gariban gibi niye seviniyorsun amına koyayım ya?
Dayı.
Seni ne yaptılar? Dövdüler mi amına koyayım? Ha.
Amına koyayım ya.
Aldı benim.
Clove sen setini mi aldın?
He. Klo para babası ya amına.
Reis o kadar param yok ya.
YouTube'da Fatih Musty X'e bağış yaparsanız bir alabiliriz.
Evet.
Videoyu beğenip likelayan herkese 200
Evet.
Dur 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 dur.
Like'layan herkese teşekkür ediyoruz.
Düşman kaldı.
Bu üç.
YouTube mu çekiyoruz lan?
Evet.
He.
Hayır. Tamam.
Vallahi ünlü olursunuz inşallah.
Gibi yatacağım. Ettim bence.
Neyi?
Duygulandınız. Duygulandınız. Evet maalesef.
Yürü yürü yürü.
Bir düşman kaldı.
Ay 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 ay.
Ettim resmen. Ulti
Ay.
Bir vursana bakayım bir etrafa.
Başka
Hani oğlum işte olmuyor.
şifacı ihtiyacın
Ay.
Bir düşman kaldı.
Şansın kötü.
Aa! Tık attık.
Av başladı.
Ben vurayım mı ya?
Aa, aynen vurdum bak.
Ben sana sandım.
Dolduruyorum.
Bunu ben domalttım gel.
Çekil. Ultim hazır.
Ha şöyle. Duvar kuruldu.
Bir düşman kaldı.
Helal lan.
Bu dünya dolu.
Dolduruyorum.
Bir kere de tut be. Bir kere de.
Bir düşman kaldı.
Bir kere de tut.
Lan adam yanında mı? Kanka yürü yürü yürü. Oy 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 oy.
Aa, 65.
Musti azdı.
65 yoru.
Amına kodumun oğlu yoru diyorlar sana.
Spike yerleştirildi.
Olur.
Ne vurdum amına koyayım.
Hadi hadi hadi.
Diyor la. Mesele ne ki? Yo yo
Ben kaçar.
Aa bura.
Bir düşman kaldı.
Çok iyisin oğlum.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Kanka tostlarımı
Ben kaçar.
Helal.
vallahi.
Taki gelsin.
Allah.
Yük yok.
Bir düşman kaldı.
Kafana.
Sakın
Yat oğlum aşağı.
Yük yok.
Aa, çok fena sikler ha.
Yok ya bir şey yapamam.
Bir düşman kaldı.
Ben hemen kudurtuyorum. Fena sal.
Porno.
Onun şeyi armut ya.
Elma daha güzel orospu çocuğu.
<laughs> Ne alaka amına?
Övüyor da yani. Ben sevmem.
Yani aa ya. Ya sen dinleme bu yoruyu kanka, kıskanıyor beni.
Ana MVP mi yapar?
Kardeş en iyisi Flash Vandal.
Ultim hazır.
Yat oğlum aşağı.
Spike C düşman kaldı.
Babacan.
Spike C'de düştü.
Hepsi mi orada?
Aha, iki kill düşürdüm. Önümde bıçak atacağım, bıçak atacağım, bıçak atacağım. Kanka vurma, bıçak atacağım. Vurma vurma vurma.
Yazık be.
Helal lan.
Kanka.
Tamam ben bunu da vurdum, gel. Aa!
Götü zor kurtardı amına.
<laughs> Oğlum.
Fazla uzaklaştım.
Aa! Aa!
Ben kaçar dedin.
Abi ne oluyor amına koy?
Elma daha iyi orospu.
Ben kaçar.
Oğlum o elma değil, o elma değil.
Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Yarram anlamadım ya. Siktir git.
Ben kaçar.
Bir düşman kaldı.
Şansın yok.
Gördün mü?
Hadi hadi hadi. 78 tane bombam kalmış sadece. Ben kaçar. Neyse. Yeter herhalde ya. Döner.
Sen kestaneyi kur.
Ben kaçar. Doldur.
Aa, bir tane ortak orospu çocuğu var burada.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Ben bu orospu çocuğunu vurdum. Bu ne lan?
Işınlayıcı hazır.
Oh. Oy. Helal lan. Helal lan size. 4 ve 2 aldınız. Sizin daşşaklarınızı yesin bunlar. Öldü mü lan? Hadi lan gene 4 ve 2 alır ha bunlar, izle. Bas.
Gittim mi sandınız?
Ne olsa lan adama.
Bir düşman kaldı.
Aa!
Oy helal. Ozan senin rollenme şu amına koyayım. Dur.
Babanız bu çatışmadan sonra memleketin babası olayak.
Hayda.
Her yanım kanla. Oy.
Benim main'imi salak direkt alt F.
Hayır kanka, yemin ediyorum isteyerek yaptım, anlık bir kalp krizi geçir diye.
Yemin ederim direkt alt F4 çeker.
<laughs>
Sırırsak pes etmekten başka bir çareleri kalmaz.
Hayır hayır, ne boş yaptık ya.
Ne radyantlar var, full artı full maç kazanıyor, bir tane lose'u yok. Biz yapamaz mıyız lan?
Yapamayız.
Musti amına koyayım.
Silah verebilecek var mı?
Musti'nin overthink saati gelmiş.
Bombası gider ha. Ananı sikeyim, geri geldi.
Atacağım bana lan.
Şuradan geçmiyor mu lan? Ananı sikeyim ya.
Son oyuncu.
Ya.
Sol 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 sol.
Arkan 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 arkan.
Sağ.
Bir düşman kaldı.
Oy, hadi baba. Reload reload. Reload.
Lan dur. Yarrağımı ye öyle amına kodumun.
Benim ödülüm.
Vurun onu. Ben yine timing'e girecektim. Salak yerine vurdum ha.
Öldün çık. Hedef yerde.
Bir düşman kaldı.
Spike başı. Spike.
Ya niye rushlarsın?
Kanka acil yardım. Amına koyayım.
Bir düşman kaldı.
Ay. Amına koydum.
Hayır, kanalizasyondan falan gidiyorum böyle ya.
ABS mi?
Ebisler kanalizasyonun ne işi var?
Sesleri salıyorum.
Kalan son oyuncu.
Orospu çocuğu seni. Karşıma çıkamadın tabii.
Orospu çocuğu, orospu çocuğu.
Ozan sabahtan beri attığım bıçakların şeyi.
Ben de benim amına dalacağım ama ya.
Ya sana mı geldi kulağa?
Sky öldürüldü.
Şey
B'de düştü. Bir düşman kaldı. Bir düşman kaldı.
Başka?
Al.
Salla oraya, bombanı salla, bombanı salla.
Bomba!
Helal lan geç.
Aa, helal ya. Abi ben eski oyuncusuyum ya, ondan dolayı biliyorum.
Ya siktir git, atacaktım zaten.
20 vur.
Smoke işi olabilir bak.
Yarrağımı seni.
Yerde.
Keşke bıçak ataydın lan. Solun solun solun.
Bir düşman kaldı.
Lan vur onu.
Arkanda.
Önce durup nefesini nişan almanı.
Çaldı sanki amına.
Musab.
Üst olsun.
Bu da gitti. Ultim hazır.
O da mı?
Yerleştirildi.
Oy.
Kalan son oyuncu.
Gençleş. Ultim hazır.
Vurdular adamı lan.
Aynen sonra koş operatör almayacağım.
Patlama.
Öldüm ki ya. Öldüm ya.
Çekil.
Oy.
Döneceğim.
Bomba!
Maşallah bombanın güzel.
Ay adam.
Birini vurdum.
Yiğit hadi amına.
Son oyuncu.
Oğlum gene öldüremiyordu amına.
Savunucular kazandı.
Geber.
Vay.
Bomba!
Alır. Ananı satayım Türk çiçeği.
Bu adam yarrayı Yok.
Bir düşman kaldı.
Geberdi.
Yat oğlum aşağı. Wi-Fi kur artık.
Wi-Fi.
Bir düşman kaldı.
İşin
Helal olsun.
Ölüm sende güzeldir.
Ne oğlum doğru olsun.
Zakuga.
Oğlum iki tane es attım adama ya.
Yolda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah ya. 120 yemiş ya. Helal sana.
Öldü. Ultim.
Helal.
Helal olsun.
Bakayım.
Çekil.
Oha oy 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 oy. Sağından gelecek o da.
Aynen orada.
Çık artık çık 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 çık. Vay baitleme amına koyayım. Hah. Neon Love. Cam mı çekmiş lan o?
Spike A'da düştü.
Spike'a yat amına koyayım. Çok iyisin. Sen çok iyisin ya.
Büyüyle değiştir de gel.
Şey yapsana. Arkada.
Ya siktir git, körken vuruyor bir de anasını siktimin çocuğu ya.
Diyorum ya oğlum.